Evet, bugün burada benim en bebeklerimden birisi olan grup. Üzerimde ne var ya? Üzerimde bir şey varmış gibi gözüküyor bakın orada. Ama böyle baktığımda hiçbir şey yok. Ay bir de şuna bakar mısınız? Nasıl kocaman, kafam kadar. Bakın bunu böyle kapattığım zaman siz çok rahatsız olur musunuz? Çünkü bu şekilde ben sizin karşınızda kalmaya tahammül edemiyorum onunla. Yani Abdülcebbar ve yandaşları yok. Abdülcebbar tek başına. Böyle. Böyle video çekebileceğime inanıyorum ben bugün. Neyse, bugün bebeğim Nature yeni bir şarkı çıkaracak. Adı da Rica Rica. Daha doğrusu çıkardı da ben şimdi dinleyeceğim. Yaklaşık olarak 10 dakika falan geçti çıkalı şarkı. Çok heyecanlıyım. Rica Rica. Rica Rica. Şarkının adı çok enerjik geliyor. MV teaser'ı daha doğrusu. Gördüğüm anda dedim ki oha! Bu muntazam olacak. Şurada sizin gözünüzü çok rahatsız edecek. Dur şöyle oturayım. Oha! Bu muntazam bir şey olacak. Çok net abi dedim. Umarım hayal kırıklığına uğramam Nature. Nature'dan asla uğrayacağımı düşünmüyorum da. Yani bilemedim ben. Şu an şurada açık, sadece başlatma tuşuna basmam gerekiyor. Ama önce bir konuşalım. Sizin karneler nasıl? Şunu görmeden. <laughs> Sizin karneler nasıl bu arada? Benimki güzel geldi. Ben tahminimden güzel. Sizinki nasıl çok merak ediyorum. O yüzden siz de yorumlara karnelerinizi yazarsınız artık. Hadi başlayalım. Bir dakikadan uzun süredir dedikodu yapıyoruz burada. Çok güzel ve enerjik bir müzikle başladık. Bu mekan bana birazcık şeyi anımsattı ya. Size de ay çok çok yüksek. Size de öyle mi bilmiyorum ama bana birazcık Chunga Play'ı anımsattı bu mekan. Umarım diğer mekanlar böyle değildir. Look'ları çok fazla beğenemedim doğrusu söylemek gerekirse ama kızlar çok güzel olmuş. Bu arada kızların adını bilmiyorum. Yıllardır stanlediğim bir grup ama asla kızların adını öğrenemedim burada da. Ay bebeğim çok güzelsin. Bak benimki şu. Bu değil. Şu ha, bu sarışın olan. Benimki olduğunu nereden biliyorum? Çünkü şöyle Girls'te biliyorum. Girls'ten. Ay makyaj çok tatlı olmuş mu? Şöyle şuralara çizik çekmiş. Çok tatlı olmuşsun bebeğim. Adlarını yazarsanız bu arada şu şuydu, şu şuydu falan diye. Siz yazıyorsunuz bazen onları da ben bilmiyorum. Benimki olduğunu biliyoruz bebeğim ya. Kari kari kapon. Ay çok güzel. Çok enerjik bir şarkı. Şarkıyı çok beğendim de MV nerede? Bu ne böyle dans practice ya da dans performans videosu gibi olmuş birazcık. Umarım değişir ikinci kıtadan. Birazcık bu melodi neden bana garanti B, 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 A <laughs> onu anımsattı. Aynısı bu arada melodi bence. Neyse. Benzeyecek başka bir şey de bulamadım yalnız. Seviyesizlik son üst düzey. MV nerede? MV'yi göremiyorum ben. Bu ne? Buna MV mi diyoruz biz?
Leyla? Ben hiçbir şey göremiyorum. Ne?
Yanlış müzik falan açmadım değil mi? Yok, MV yazıyor. Stone Müzik'te yayınlanmış. Şarkı çok güzel bu arada. Ay kahkül çok yakışmış bebeğime. Çok güzel olmuş saçların. Looklarını bu arada herkesin yine eşit beğenemedim. Bazılarına daha çok yakışmış bu renk ve bu tarz. Mesela bak buna çok yakışmış look'u. Öne geçti ya şu an. Adını bilmediğim için çok üzülüyorum şu an ya. Ricca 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 bom. Ricca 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 Rica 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 kpop. Çok iyi ya. Şurası çok iyi. Kafayı yersin bu arada. Ayak neden ayağı uzun yaptınız? Ayak fetişi time. Ama ayakkabı var. İşe yaramaz bebeklerim. Bitti mi? Bu sondaki hareket böyle çok hoşuma gitti. Şeyde de var sanırım. Like Some'da da şöyle bir şey vardı. Vivasa'da. Bitmiş. Aa, ne kadar... Ay. Alışmışım şöyle atmaya da şu var. Bu var. Anlatabiliyor muyum? Atamazsın Ali. Eline hakim ol. Atamazsın. Böyle durmaya devam edebilirim. Ama böyle de sanki şey çok şey gibi oldu. Ünat üyesi. Şöyle. Bak böyle güzel görünmüyor. Maske takıp görmem lazım. Şöyle dondurmam lazım sanırım. Anlamadım. Bu ne ya? İlk kez bu arada burada bu kadar büyük bir şey çıkarıyorum. Normalde benim max şurada. Şu kadarcık bir şey çıkar minnacık. Ama neden bu bu kadar büyük algılayamıyorum. Çünkü beynim buna basacak düzeyde değil. Yani cidden şu an sizin gözünüze bu kirliliği verdiğim için çok özür dilerim. Çok kirlilik. Abi bu ne ya? Burada bir şey yok. Yemin edebilirim yok. Yok, burada hiçbir şey yok. Burada neden öyle bir şey varmış gibi gözüküyor. Kesin kamerada bir şey var da. Tam da buraya yansıyor herhalde. Bilmiyorum. Burada ama yemin edebilirim hiçbir şey yok. Ben buraya pis bir şeyle geçmem zaten. Aa, neyse saçımı oraya kapatayım mı? Bak saçımı kapatınca hiçbir şey gözükmüyor. Çünkü saçım aynı renk. Ama cidden arkadaşlar yani <laughs> bir de açmışım ama cidden arkadaşlar. Sanki orada hiçbir şey yokmuşçasına davranın. Devam edebilirim benim yorumlamaya. Nature'ın plak şirketi kim bilmiyorum. Yani şirketi kim bilmiyorum ama şirketine buradan küçük bir notum var. Bu MV ne? Cidden kızlara yakıştıra yakıştıra bu MV'yi mi yakıştırdın ya? Cidden. Yani cidden. Senin sıfatına gerçekten. Ya, kusura bakmayın da MV gibi. Burada o kelimeyi sansürlüyorum ama hepiniz anladınız. MV gibi. Cidden öyle. İğrenç. Bu MV'nin hiçbir şekilde kurtulabilecek bir yanı yok. MV'deki tek güzel şey kızlar. O da zaten baş tacımız. Bu MV ne? Cidden bu MV ne? Bir bana bu MV'yi açıklasın, ben oturacağım böyle. Okey diyeceğim. Bu MV'nin bir hikayesi var mı? Hikayenin MV'nin şarkıyla alakası varsa ne bilmiyorum. Sözlerine daha bakmadım. Türkçe'ye çevirmem lazım. Eğer uyumluysa özür dilerim. <laughs> Cidden ama bakın. Kızları çok severim. Nature'a karşı hiçbir antiliğim yok. Nature'ın plak şirketini tanımam etmem. Nature fanlarını da çok severim. Bir sürü Nature fanı arkadaşım var sosyal medyada. Ama cidden bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu şirket fakirse o zaman Girls'ün MV'si neden bu kadar güzel? Bu şirket fakirse o zaman Ups'in MV'si neden idare eder? Onları düşünüyorum. Ama bu şirket fakirse bu MV'ler ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu bunun hiçbir şekilde sığabilir bir yanı yok. O kadar ucuz ki. Bakın şöyle anlatmak istiyorum. Bakın MV'nin ucuzluğunu. Bir at binme yerine gidiyorsunuz. At binme yerine benzettim ben orayı. Ya da ne bileyim boğa güreşi yapılan mekanlara da birazcık benziyor. İspanya'da oturuyorsanız şurada çok daha kolay. Boğa güreşi yapılan ya da at binilen bir mekana gidiyorsunuz. Yer kum olmalı. Telefonunuz şam filan.
iPhone bile değil. Koyuyorsunuz şöyle. Bakın şöyle koydunuz. Önde rica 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 boom, rica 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 falan yapıyorsunuz. A MV at. Bundan daha güzel dans pratik videoları var bu arada. Anlatabiliyor muyum? Studio Choom'un bundan daha güzel videoları var. Yüklediği. Bu da cidden cidden o kadar ucuza kaçılmış ki şirketin bu arada bu suç. Kızlara hiçbir şey demiyorum. Şirketin suçu tamamen. O kadar ucuza kaçılmış ki. Yani şirket o kadar ucuza kaçmışsın ki bebeğim. Cidden bu ne ya? Şimdi bu telif atacaklar. <laughs> Neyse. Ben gerçekleri söylüyorum arkadaşlar. Bakın linç edilebilirim. Hiç umurumda dahi olmaz. Yani linç edecekseniz de edin. Bunun için edecekseniz özellikle edin. Çünkü bu MV'nin gerçekten tutulabilir hiçbir yanı yok. Looklar da güzel değil bence. Ben birkaç kişi hariç kimsenin kıyafetini beğenmedim. Özellikle o şuralarında bel kısımlarında altın sarısı saçakları olan vardı. O çok güzeldi. Onun bir de siyah versiyonunu başka birine giydirmişlerdi. O hiç beğenmedim. O siyah versiyonu güzel olmamış. Keşke herkesinki altın sarısı olsaydı. O kaküllü kızın look'unu beğendim sanırım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an fazla. O kadar kötüydü ki MV'ye bakmamak için kendimi zor tuttum. Böyle bakmam lazım falan filan oldum böyle. Kızlar ama kızlar muah, muntazam güzellikteler. O kadar özlemişim ki Nature'ı. Nature bu arada ben tepki çekmeye başladığımdan beri comeback yapmayan bir grup sanırsam. Yani bayağıdır görmüyorum. Yaptılarsa da en son benim izlediğim comeback Girls. Çok güzel bir MV'dir bu arada Girls. Hem şarkı olarak hem MV olarak gerçekten beni tatmin eden bilen bir şarkıydı. Ki zaten ben şey olarak yani geçen sene favoriler videomda, bu sene daha çekmedim. Çekeceğim umarım ölmezsem bu yıl. Geçen sene favoriler videomda da çok üste koymuştum ben Girls'u. Yani bilenler bilir, izleyenler izlemiştir. İzlemediyseniz de şuraya ya da şuraya koyarım. İzleyin o videoyu da. O videoda da çok eğlenmiştik biz böyle. Garip bir şekilde eğlenmiştik, bilemiyorum. Ama cidden arkadaşlar yani Studio Choom'un şu, bakın zaten şu an açıp göstereceğim. Şu video Studio Choom videosu çok daha güzel bundan. Bakın bu video. 16 Shot. Bu kadar yeterli. 16 Shot'a yaptığı dans cover videosu. Bakar mısınız? Çok daha güzel. Bakar mısınız? Çok daha güzel. Cidden MV'yi görmemek için yani zor diyorum. O kadar kötü ki ya. Nature'a bunu mu yakıştırdınız cidden? Bakın Nature cidden tutabilecek bir grup. Kore'de de sevilen bir grup Nature. Globale asla yayılamamış olabilir ama Kore'de gerçekten seven bir kitlesi var Nature'ın. Özellikle Kore'de diyorum. Çünkü bence Kore'de sevilmek çok daha önemli bir şey. En azından ödül alabilmek için. Nature kadar çok ödül almadı ama olsun. Yani Kore'de en azından tanınmış bir grup. Tanınabilecek bir grup. Kore için konuşuyorum Nature. Ama cidden yani Kore'de tam tanınma evresinde olan bir grubu nasıl bu kadar kolay harcayabiliyorsunuz? Cidden. Bakın bu MV bu arada. Bakın Rica Rica'nın MV'si. Chungha Play'e benzeseydi birazcık da olsa. Bakın ne kadar ilk başta Chungha Play umarım benzemez desem de dedim. Beni çok daha mutlu ederdi. Çünkü Chungha Play'in MV'si cidden çekilebilecek en iyi solo sanatçı MV'lerinden birisi. O yüzden aslında birazcık heyecanlıydım. Hatta demiştim ya, oha kızım bu ne falan oldum dedim ya. Cidden bitirdikten sonra öyle oldum çünkü bu MV ne? Bu MV'nin ne? Bu MV'nin hiçbir bu arada kurtululabilir bir yanı yok. Çok kötü bir MV. Kimse bu MV'yi bana savunmasın çünkü kusura bakmayın da 5 TL'ye daha güzel MV çekerim ben. Bu ne? Bu ne? Buna verilen var bütün paraya yazık bu arada.
Yani sanki şirketin arka bahçesinde çıkıp dans eden küçük kızlar gibiler. Kimse kusura bakmasın da yani kızlar çok güzel, şarkı enfes ama cidden buna çekilecek olan dans benim şey çekiyorlar ya, dance public videoları işte, sokakta dans videoları. Onlar bundan daha güzel olabilir bu arada. Bu dans en azından çekilecek olanlar için konuşuyorum. Yani çünkü cidden hiç güzel değil arkadaşlar. Bakın bunu bana savunmayın lütfen. Bakın Nature'ı her şekilde çok sevebileceğim bir grup. B-side'larına bayılırım, MV'lerine bayılırdım buna kadar. Şarkılarına bayılırdım. Çünkü ben arkadaşlar sen MV'lere tutup da deli gibi böyle milyar dolarlar dağıtılmasını çok fazla karşı bir insanım aslında bakarsanız. Yani illa bir MV'nin Everglow, Dun Dun, Twice, I Can't Stop Me, Blackpink, How Like That kadar pahalı tutmasını savunmuyorum. Onlar çok uç noktalarda pahalılıklar ama ne bileyim arkadaşlar. Bu MV'nin bile en az rahat bir 60 binli vardır. 60 bin liraya bunu çekebileceğinize gidip 100 bin lira verip bir tık daha güzelini çekebilirlerdi. Ben ona bakarım ki bu MV'nin de bence rahat 100 bin de vardır da neyse. Bu MV gerçekten para harcanmazdı ya. Şu an paraya üzüldüm. <laughs> Neyse Nature'ım hak ediyor. Nature'ım çok daha iyilerini hak ediyor. Umarım buraya bir dahaki Nature için tepkide ha MV'ye bak kızlar yapmış falan derim. Cidden umarım bunu diyebilirim Nature için. Çünkü Nature için bunu diyebilmek benim şu an en çok istediğim şey. Ama uzun lafın kısası hemen videoyu toparlıyorum şurada 2-3 cümlede. Şarkı enfes, kızlar enfes, şarkıya bayıldım. Bu sene favorilerimin arasında net girecek. Şarkı o kadar güzel ki. Bir daha açmak istiyorum. Tamam. Şuraya bakar mısınız? Allah'ım çok güzel değil mi ya? Şarkı çok güzel. Şarkı çok güzel. Şarkı çok güzel. Şarkı çok güzel. Neyse hadi kendinize çok iyi bakın. Bundan dolayı sizin gözünüzü kanattığım için çok özür dilerim. Unutmayın ki en değerli sizsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı falan. Bunları artık hep yapıyorsunuz zaten. Sizi kırmayacağım. Beni kırmayın. Hadi bugün bir daha yapın. Ay saçlarım çok güzel olmadı mı şu an? Bu halimle çok güzelim. Bak şuraya yüzümü yok et. Saçım şu an şey gibi, peruk gibi duruyor. <laughs> Neyse. Saçım aslında peruk. Çıkartacağım falan demiş. Ay yok yok, kökü bende bakın. Bebek saçlarım bile var. <laughs> Çünkü bazı yorumlar aldım saçım peruk mu falan diye de saçım peruk değil benim orijinal saçım. Ay saçımı şöyle dağıtmayı ben çok seviyorum bu arada. Yani videomuzla ne alakası var bilmem de söyleyeyim dedim. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Her şey için özür dilerim. Eğer kalbinizi kırdıysam tekrar özür dileyim. Unutmayın ki siz en değerlisiniz. Sakın kendinizi başkaları için üzmeyin. Siz başkasının oyuncağı değilsiniz. Hadi bye bye. Bye bye bye. Rica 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 home rica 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 te. Ona ooo 36 dakikadır video çekiyorum. Yuh. Neyse. Canım sağ olsun. <laughs>